Selamun aleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar bugün videoma böyle güzel iki lale ile başladım. Çünkü laleler de nergizlerden sonra artık açmaya başladı. Safranlar, nergizler, laleler, sümbüller, böyle her yer çiçek oldu arkadaşlar. Bu arada inşallah hepiniz iyisiniz. Arkadaşlar 2 hafta falan önce size bu küçük nergizleri çekmiştim. Bu ağacın kök kısmında zemine ekmişlerdi demiştim. Şimdi size büyük nergizleri çekeceğim. Çünkü o kadar çok çiçek açtı ki Almanya'da. Hangisine yetişeceğim, hangisini çekeceğim, hangisini paylaşacağım gerçekten bilmiyorum. Manolyalar açtı, kamelyalar açtı. Gördüğünüz gibi nergizler, sümbüller, Japon kirazları dediğimiz süs ağaçları açtı. İnanılmaz rengarenk oldu her taraf. Daha da açıyorlar. Daha da şu anda saymadığım bir sürü çiçek, bir sürü ağaçlı çiçek açtı. Şu nergizlerin güzelliğine bakar mısınız? Sizin de görmenizi istedim. Saydım 8 tane ağaç. Ağaçların kök kısmında hepsinde nergiz ekilmiş. Gözle görebileceği kadar bir alanda nergiz ağaç köklerinin altında ekili arkadaşlar. Bütün ağaçların köklerini çekmeyeceğim. Sizin için sıkıcı, benim için tehlikeli olacaktır. Çünkü biraz daha ilerlersem açık dolaşan köpekler var. Bir sınırdan sonra onlar çıkıp zarar verebiliyor. Ama sadece ön kısımdakileri çekeceğim. Muhteşem bir güzelliğe sahipler. Çok çok güzeller. Sağ tarafında da bir daha yeşerdiğinde, çiçek açtığında çekeceğim. Çilek tarlası var. O çilek tarlası da çok güzel oluyor çiçeklendiği zaman, çilekleri kızardığı zaman orada da farklı bir güzellik var. Arkadaşlar ben bu ağaçların köklerindeki nergizlere sık sık gelip bakarım. O zaman da bakardım. Video çekmeden önce de benim için ayrı bir güzellikti. Yürüyüş yaptığım zaman hep bu tarafa doğru yürürdüm. Sırf bu nergizleri görmek için. Çünkü çok hoş duruyorlar. Yakın kısımda taşlar var. O taşların üstünde bazen oturup oturup bakardım. Şimdi de sizin için de çekiyorum. O yüzden daha çok sık uğruyorum.
Çok güzeller. Bir huzur, bir huzur. İnanamazsınız arkadaşlar. Gerçekten diyorum, çiçekler huzurdur. Çiçekler enerjidir. Çiçekleri herkes sevmiyorsa bile bir ekip denesin. Çiçek gerçekten ekildiği zaman her sabah bir enerjiyle bakarsın. Bir yaprağı mı çıktı ya da bir yaprağı mı düştü? Ay susadı mı? Yoksa başka bir şey mi gerekiyor? Bilmiyorum. Tabii ki bir çiçek sever olarak konuşuyorum. Acaba herkes için öyle mi? Tabii ki yorumlarda yazarsınız. Benim için öyle. Yeni ektiğim bir çiçeği eğer zamanım olmuşsa her gün bakmışımdır. Susadı mı? Ya da çiçek açtı mı? Ya da yaprağı döküldü mü? Eğer unutmuşsam birkaç gün bir baktığımda mutlaka bir değişiklik olmuştur. Bu çok güzel bir duygu. Bunu yaşayanlar bilir. Yaşamayan arkadaşları da davet ediyorum çiçek ekmeye. Gerçekten çiçek enerjidir. Çiçek huzurdur. Bir uğraştır. Kafanızı dağıtırsınız. Bu dünyanın dertleri, sıkıntıları bitmez. Onunla uğraşırken bir nevi de olsa biraz açılırsınız. Ruhunuz açılır. Ne bileyim, beyninizdeki düşünceler dağılır. Onun için gerçekten çiçeklerin her türü olsun. Kaktüs olsun, çiçekli çiçekler olsun, ağaçlı çiçekler olsun. Ya bitki olan her çiçek bence güzeldir. İllahim yani domates, biber değil. İllahim yani nergiz, gül değil, fark etmez. Mutlaka Allah'ın bize bahşettiği her tür bitki güzeldir. Tabii ki bazılarının güzelliği çok farklıdır. Şu anda bu gözde nergizler gibi. Biraz önce gösterdiğim laleler gibi. Benim bahçemde de laleler çıkmış arkadaşlar. Geçen bunlar iki video önce paylaşmıştım sümbüllerimi. Sümbüllerden bir köşe diye. Arkadaşlar onların yanında laleler çıktı. Geçen sene ekmiştim. Bu sene bakacağız hangi renk beraberce Allah'ın izniyle. Arkadaşlar nergizleri bitirdim. Yukarıya doğru yürüdüm. Bu gördüğünüz tahtalar gelip geçen buradan gemiler için yük indirmek için kullanılıyor. Ama ben size onlar için gelmedim buraya. Ben buraya bataklık kadife çiçeği için geldim. Zumpf Dotea bölümü. Arkadaşlar çok güzel açıyor. İnanılmaz güzel çiçekleri var. Hatta kokuyorlar bile, inanamayacaksınız. Bu kanalın yanında böyle bir sürü açıyorlar birkaç gün sonra. Çok güçlü çiçekleri var. Çok da sağlık açısından değerli bir çiçektir arkadaşlar. Bir sürü alanda kullanılıyor. Tabii ki ben yanlış bilgi vermek istemiyorum size. Bataklık kadife çiçeği vurursanız kendi bilginizi almış olursunuz internetten.
Biliyorsunuz arkadaşlar, bazen yanlış bilgi bilinmeden verildiği zaman zararlı da olabiliyor. Ama güzelliği hakkında size bilgi verebilirim. Çünkü çok güzel, inanılmaz güzel. Eve doğru gidiyorum arkadaşlar. Bunlar gördüğümüz basur otu, küçük kırlangıç otu, gelin çiçeği, bir sürü isme sahip olan bir bitki. Çok yıllık bir bitki. Güneşi gördüğü zaman çiçekleri açılıyor. Arkadaşlar burada kara hindiba gördüm. Ona doğru gittim. Belki kara hindiba gördüm derken zaten benim etrafım her yer kara hindiba. Hatta bahçemin, çam ağaçlarımın arka kısmı da dop dolu. Onları çok bıçakla çıkarttım bitsinler diye ama bitmediler. Şu anda artık karışmıyorum. Biraz azaldılar. Onlar da açtığı zaman size göstereceğim. Böyle kırlangıç otunu, basur otunu takip ederek eve doğru yol alıyorum arkadaşlar. Onun karşısında Henenfuss çiçeği var. Ona da geleceğim. Belki arkadaşlar, Türkçe ismini bulamadım. Belki sizler biliyorsunuzdur. Yorumlarınızda bana yazarsanız sevinirim. Arkadaşlar, bazen yetişemiyorum. Yazdığınız yorumları geç okuyabiliyorum. Geç cevap verebiliyorum ama sonunda bütün yorumları okuyorum. Bütün yorumlara cevap yazıyorum ve isteyerek ben o yorumları okuyorum. Gerçekten bazen zaman olmadığı için geciktirebiliyorum. Ama hepsini okuyorum, hepsine cevap yazıyorum. Kendinize iyi bakın. Camınızdan çiçek, kalbinizden sevgi, huzur, vücudunuzdan sağlık eksik olmasın. İyi izlemeler. Allah'a emanet olun.